Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yükseltgenme basamakları ve elektron dizilimleri olacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yükseltgenme basamakları ve elektron dizilimleri. İyonik bir bileşikteki bir atomun yük sayısına iyon yükü denilebilir. Bakın, iyonik bir bileşikteki yük sayısına iyon yükü diyebiliriz. Kalsiyum oksit bileşiğinde metal olan kalsiyumun iyon yükü artı ikidir. Çünkü iki elektron vermiş. Oksijenin iyon yükü ise eksi ikidir. Çünkü iki elektron almış. Eksi iki yüklü oksijene oksit diyoruz. Kovalent bileşiklerde elektron alışverişi olmaz. Elektronlar ortaklaşa kullanılır. Klor triflorür kovalent bileşiğinde flor eksi bir yük sayısına sahip olurken ki her zaman flor eksi birdir. Klor artı üç yük sayısına sahip olur. Klor artı üç olunca klor üç elektron vermiş düşüncesi hatalı olacağından klorun iyon yükü yerine yükseltgenme basamağı ya da sayısı artı üçtür demek daha doğru olacaktır. Yükseltgenme basamağı hem iyonik hem de kovalent bileşikler için kullanabileceğimiz daha geniş bir kavramdır. Atomların bileşiklerinde alabileceği yükseltgenme basamakları elektron dizilimi ile ilgilidir. Elektron dizilimi N S bir şeklinde sonlanan bir A grubu metalleri ve geçiş metallerinden olan gümüşün yükseltgenme basamağı her zaman artı birdir. bir A grubu metalleri dedim. bir A grubundaki hidrojen bir ametal. E, metallerle bileşiklerinde her zaman eksi bir ama ametallerle bileşiklerinde her zaman artı bir yükseltgenme basamağında bulunur. Hidrojenin metallerle olan bileşiklerine hidrür bileşikleri denir. İşte potasyum hidrür diye adlandırıyoruz bu bileşiği. Elektron dizilimi N S iki şeklinde olan iki A grubu, yani bu şekilde biten iki A grubu metalleri ve geçiş metallerinden çinkonun yükseltgenme basamağı her zaman artı ikidir. Elektron dizilimi N S iki N P bir şeklinde sonlanan üç A grubu elementlerinin yükseltgenme basamağı artı üçtür. Gruptaki alüminyum her zaman artı üç yükseltgenme basamağında bulunurken diğer elementler tabii ki de farklı yükseltgenme basamaklarında da bulunabilirler. Elektron dizilimi N S iki N P iki şeklinde sonlanan dört A grubu metalleri P orbitalindeki iki elektronu vererek artı iki, değerlik elektronların hepsini vererek iki, iki daha dört, artı dört yükseltgenme basamağında bulunabilirler. Grupta ametal olan karbon ise eksi dört ile artı dört arasında yükseltgenme basamaklarında bulunabilir. Elektron dizilimi N S iki N P üç şeklinde sonlanan beş A grubu metalleri P orbitalindeki üç elektronu vererek artı üç, değerlik elektronlarının tamamını vererek artı beş, gruptaki ametaller işte azot ve fosfor ise eksi üç ile artı beş arasındaki yükseltgenme basamağı değerlerini alabilirler. Bunlar dahil tabii ki.
Elektron dizilimi N S iki N P dört şeklinde sonlanan altı A grubuna bakalım şimdi. Gruptaki oksijen atomu bir A ve iki A grubu elementleriyle oluşturduğu peroksitlerde hidrojen peroksit, sodyum peroksit ve magnezyum e, peroksit bileşiklerinde her zaman eksi bir. Zaten eksi bir yüklü olunca oksijen o bileşiğe peroksit diyoruz. Peroksit bileşiği diyoruz. Flor ile oluşturduğu O F iki oksijen deflorür bileşiğinde ise oksijen artı iki ve diğer tüm bileşiklerde eksi iki yükseltgenme basamağında bulunur diyoruz. Kükürt genellikle eksi iki, artı dört, artı, artı altı yükseltgenme basamağında bulunur. Grupta genel olarak artı dört ve artı altı yükseltgenme basamakları da görülür. Elektron dizilimi N S iki N P beş şeklinde sonlanan yedi A grubunda flor elementi her zaman eksi bir. Diğer elementler eksi bir ile artı yedi arasında yükseltgenme basamağında bulunabilirler. Klor, brom, iyot metallerle olan bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağında bulunur. Sodyum, kalsiyum, alüminyum bunlar metal, e, flor gazı, azot gazı, ozon gazı, işte fosforun dörtlü atomu ve kükürdün sekizli yapısı gibi serbest element durumunda bileşik yapmamış her bir atomun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Yani şu sağ üst köşeleri hep sıfırdır. Örneğin e, brom molekülündeki iki brom atomu da sıfır yükseltgenme basamağındadır. Şimdi B R iki dediğimizde burada iki tane brom atomu var. Her ikisi de sıfır yükseltgenme basamağına sahiptir. Zaten e, sağ üst köşede bir şey varsa, mesela şurada eksi bir yazıyorsa e, eksi bir yükseltgenme basamağındadır. Yazmıyorsa sıfırdır diyeceğiz. Serbest haldeki e, atom veyahut da e, molekül yapısındaki elementler için. Tek atom içeren iyonlarda atomun yükseltgenme basamağı iyon yüküne eşittir. Örneğin Na artı. Atomun yükseltgenme basamağı sağ üst köşede yazan iyon yüküne eşittir. Artı bir artı bir. Evet, iyon yükü artı birdir. E, kalsiyum artı iki yazıyor. İyon yükü artı ikidir. E, azot eksi üç yazıyor. İyon yükü eksi üçtür. E, şeklinde ifade edebiliriz. Çok atomlu iyonlarda yani köklerde atomların e, yükseltgenme basamakları toplamı iyon yüküne eşittir. Örneğin fosfat iyonundaki atomların yükseltgenme basamakları toplamı eksi üçe eşitlenir. E, çünkü kökün iyon yükü eksi üçtür. Bu iyonda oksijen eksi ikidir. Bunu e, bilmemiz gerekiyor. Oksijeni bilmeliyiz ki fosforu bulabilelim. Fosforun yükseltgenme basamağı sorulur ve nasıl bulunur? E, fosfordan bir tane var ve fosfor bir tane fosfor yazıyorum. Artı dört tane oksijen var. dört çarpı her bir oksijenin e, yükseltgenme basamağı burada eksi iki olacağından eksi iki yazıyorum. Ve eksi üçe eşitliyorum. Ve buradan fosfor tabii ki artı beş olarak bulunuyor.
Şimdi oksijen neden burada eksi ikidir? Oksijen bir kere peroksit, bir A ve iki A grubundaki metallerle peroksit bileşiği yapar. Orada eksi birdir. Ee, bir de e, nedir? O F iki bileşiğinde artı ikidir. E, bunun dışındaki e, bütün bileşiklerinde oksijen eksi iki yükseltgenme basamağında bulunuyordu. Bileşiklerde, bileşikler nötr, atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır. Örneğin kalsiyum sülfür bileşiğindeki atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşitlenerek kükürtün yükseltgenme basamağı bulunur. Neden kükürtün bulunur? Çünkü kalsiyum her zaman bellidir. Kalsiyum iki A grubudur ve her zaman artı ikidir. Ama kükürt farklı değerlikler alabilir. Evet, kalsiyum sülfüre bakalım hemen. Kalsiyum artı iki, bir tane kalsiyum var. E, ve kükürt de bir tane, onun yerine de S yazıyoruz. Sıfıra eşitliyoruz ve buradan kükürt eksi iki olarak bulunuyor. Evet, şimdi bu bileşikteki klorun yükseltgenme basamağını bulacağız. E, klorun yükseltgenme basamağını bulabilmemiz için çinkonun ve oksijenin yükseltgenme basamağını biliyor olmamız gerekiyor ki çinko artı ikidir bu bileşikte. Ki çinko her zaman artı iki. Oksijen de bu tür bileşiklerde eksi iki yükseltgenme basamağında bulunuyor. Şimdi başlayalım. Çinko artı iki ise çinkonun yerine artı ikiyi yazdım. Artı. Şimdi klordan bu iki klorun da çarpanı, oksijenin de çarpanı. Klordan iki tane var. Bize bir tane klorun yükseltgenme basamağı soruluyor. Artı oksijen iki kere iki dört. dört tane oksijen var ve oksijen eksi iki oluyor. Eşittir. Şu sağ üst köşede bir şey yazmadığı için nötr bir yapı, bir bileşik bu. Ee, eşittir sıfır diyoruz. Buradan iki klor dört kere iki eksi sekiz, iki daha eksi altı eşittir sıfır ise diyelim. iki klor atomu artı altı yine ise diyelim. Klor eşittir artı üç yükseltgenme basamağında oluyormuş. Bu bileşiğimizde de bir tane krom atomunun yükseltgenme basamağı soruluyor. Bunun dışında yine oksijeni bilmemiz gerekiyor ki oksijen eksi ikidir diye belirtmişim burada. Şimdi hemen yazalım. Bak şu klor, şurada oksijen, şöyle gösterelim. iki krom var bileşiğimizde, iki artı yedi oksijen var ki oksijenin yükseltge basamağı eksi ikidir. Bu eksi iki değil. Bu eksi iki bu köke ait, bu iyona ait bir değer. Oksijeninki de eksi iki tabi. Eksi iki eşittir şu eksi iki diyoruz. Şöyle yapalım. İse iki krom atomu artı iki kere yedi eksi on dört eşittir eksi iki ise iki krom eşittir eksi iki artı on dört.
Olursa iki krom eşittir artı on iki ve buradan kromun artı altı, bir tane kromun artı altı yükseltgenme basamağında olduğunu buluruz. Sık kullanılan katyonlara şöyle bir göz atalım. Artı bir yüklü, artı iki yüklü ve artı üç yüklü katyonlarımız var. İşte H artı hidrojen, işte lityum artı bir lityum isimleri de bu şekilde olmakta. Şimdi burada mesela bakır değişken değerlik alabiliyor. Bakır artı bir, bakır artı iki. Ondan sonra demir artı iki, demir artı üç e, gibi farklı değerlik alıyor, alıyor bunlar. Ama diğerleri gördüğüm kadarıyla diğerleri sabit. Şu e, hidrojen de e, metallerle bileşiklerinde eksi bir, ametallerle bileşiklerinde artı bir yükseltgen basamağında bulunuyordu. Evet, bu şekilde ifade edebiliriz. Kullanılan anyonlar eksi bir yüklü, eksi iki yüklü ve eksi üç yüklü anyon örneklerimiz var burada. Ee, bunları tabi bilmemiz gerekiyor. Evet, bunları ezbere bilmemiz gerekiyor. İşte hidrojen eksi bir iyon yüklü olunca hidrür adını alıyor. Bu florür, bu klorür, bu bromür, iyodür, hidroksit, siyanür, nitrat, asetat. Eksi bir e, yüklü. Eksi iki yüklü işte oksijen iki eksi olunca oksit adını alıyor. Bu sülfür, bu karbonat eksi iki ve bu da sülfat biliyorsunuzdur. Eksi üç yüklü anyonlarımıza bakalım, örneklerde ne var? E, nitrür var, fosfürümüz var ve fosfatımız var. Bunları ezbere bileceğiz maalesef. Ve geldik son olarak D bloku elementlerinin yükseltgenme basamaklarına. Önce son kabuktaki S orbitalinden elektronlar verilir ve genel olarak artı iki yükseltgenme basamağı görülür. Çoğu zaman daha alt kabukta bulunan D orbitalinden de elektron verilir ve çok farklı yükseltgenme basamakları görülür. E, fakat gümüş her zaman artı birdir. Çinko da her zaman artı ikidir. E, diğerleri farklı değerlikler alabilir. E, diğerlerini zaten ezberleme şansımız yok.